Evet, bugün annemin özel isteği üzerine orman resmi çizeceğim. Tabii ki de orman yeşil olacağı için ilk yeşille başlayalım. Tabii yeşilin de tonunu şuradan ayarlayacak olursak. Bir kere koyu renkli mi olsun, açık renkli mi?
Açık.
Tamam, açık olsun. Şöyle biraz tatlış bir çimen rengi. Nasıl çizeceğimi de hiç bilmiyorum. Ben hayatımda hiç orman çizmedim. <laughs> Şimdi hangi şeyle çizelim? Öncelikle ona da bir bakmamız lazım. Şimdi bir kere sulu boya olmaz. Sulu boya çok şey durur. Ha, ilk bundan başlayabiliriz mesela. Öncelikle pürüzsüz yuvarlak uçlu fırçadan başlıyorum ben. Ha, bu ay bu çok değişik. Ben bununla çizemem. Karıştırma fırçası da olmaz herhalde. Kuru yüzeyde sert fırça nasıl oluyor? Çok şey oluyor bu da. Aslında bu çimen gibi durur. Bunu biraz inceltmemiz lazım tabii ki de. Şimdi ilk çimenleri çizeceğiz. Böyle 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 böyle. Böyle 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 böyle. Aa bak, tam bir çimen gibi duruyor. Öyle bir şey seçmişim ki.
I am better.
Yani çimen gibi çimen duruyor. Anne bir baksana, çok çimene benzemiyor mu bu? Bak. Aynı çimen gibi olmadı mı?
Hı hı.
Olmuş değil mi?
Hı hı.
Tamam, ağaç da ekleyeceğim şimdi ona.
Sen yapay zeka yok.
Hayır, tabii ki de yapay zeka kullanmıyorum. Ben kendim çiziyorum. Her şeyde de yapay zeka kullanmıyorum yani lütfen. Ben hala ödevimi yapay zeka ile yapmıyorum. Kendi emeğimle yapıyorum. Bir edebiyatı öyle yapmıyorum. O da edebiyatı çok önemsemediğim için. Bence gerek yok. Sayısalız.
Neyle yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun edebiyat ödevini?
Evvel cevap diye bir tane site var. Oraya yazıyorsun işte edebiyat on birinci sınıf, işte bilmem ne yayınları, şu sayfa yazıyorsun, çıkıyor. <laughs>
Öğretmenler biliyor mu bu siteleri?
Evet, söyledik geçen.
Ne dediler?
Yani şimdi aslında şöyle oldu. Önce bir tane ödev verdi kitaptan, biz yaptık ama cümleler falan aynı. Sonra dedi ki siz bunu nereden yaptınız söyleyin ben de bileyim dedi.
Aferin size.
Herkes de hep bir ağızdan evvel cevap diye bağırdı.
Bir de söylediniz yani.
Evet.
Ne dedi öğretmen?
Bir şey demedi. Neyse, orman çizimime devam ediyorum.
Bütün işe, işe başvuru yapan bütün şeyler, gençler aynı şeyi C V'yi yazmış. Bir bakmışlar yapay zeka yaptırmış herkes.
Ben olsam yapay zeka yapmam, kendim yapardım. Evet, çimenler çok güzel oldu. Bence şöyle giden bir tane yol çizeyim. Yol daha mantıklı gözüktü şu an gözüme.
Bence bundan sonra özgün olanlar daha çok tercih edilecekler.
Bence de dur şunları sileyim iki dakika. Şimdi arkadaşlar ben yollu çizmeye karar verdiğim için şöyle çok güzel orman. Fet, Fethiye'de miydi? Muğla, Fethiye'de değildi de illaki Muğla'dadır. Bir tane yol vardı ya.
Aşıklar Yolu.
Ha, Aşıklar Yolu. Onun gibi bir şey çizeceğim şimdi. Tabii o yol böyle yeşil değil kahverengi. O yüzden şöyle bir kahverengi açık açık kahve mi yapayım? Nasıl yapılır ki yol? Şöyle, şöyle toprak rengi gibi bir şey olması lazım. Çok da şey olmasın.
Zeynep gerçekten çözemiyorum ben çok zorlanıyorum ya.
Gerçekten ben olmadan çözemiyor musun?
Hı hı.
İlginç. Neyse biraz kendin çöz. Beynin alışsın. Ona da beynin alışmalı. Şimdi arkadaşlar şuraya bir tane yol çizeceğiz. Şuraya biraz perspektif yapa yapa birazcık da buranın yol olduğunu belirterekten. Ay çok kötü oluyor. Şu an hiçbir şeye benzemedi. Piramit gibi duruyor. Bu hiç yol gibi durmuyor. Siliyoruz o zaman emeklerimizi.
Sil baştan.
O zaman bunu yapmayacağız. Kuru yüzeyde sert fırça bakalım Allah. Ay yok yok böyle hiç olmadı. Hiç olmadı. Bir kere o kadar perspektif. Ben şey boyutunu değiştireceğim tamam. Öncelikle şöyle yatay olsa daha iyi olur sanki. Evet. Şimdi şöyle tutuyoruz ama böyle de çizmek çok zor. Şöyle yapıyoruz o zaman. Tamam. Böyle oldu. Şuradan mı? Tam köşeden mi başlamamız lazım? Mesela koridor çizsek şöyle. Şöyle şöyle yapacaktık. Ama biz koridor yapmayacağız. İki saattir de or- Anne benden ne kadar zor bir şey istemişsin. Anne başka bir şey söyler misin? Ben başka bir şey...
Niye?
şey... Orman çizmek çok zor.
Niye? En kolay şey orman.
Ama ne çizsem güzel durmuyor. O zaman bunu ben ağaç gövdesi için kullanayım. Şu çam ağaçları ormanı çizeyim. Üstüne de kar yağmış olsun. Burada da kar eridi ama olsun. Ben gene de kışı geri getirmek için yapacağım. Şimdi burası karlı bir ormanmış. Hatta şuradan dere falan aksın yani. Evet, tamam buldum ne yapacağım. Şimdi şöyle ağaç gövdesi çiziyoruz. Çok kalın oldu sanki. Şöyle biraz daha inceltelim. Sonra şunu şöyle aradan. Bu da tam böyle odun havası veriyor. Odunmuş gibi durmasını sağlıyor. Çok güzel oldu. Arada da boşluklar kalırsa daha gerçekçi bir ağaç görünümü kazanacaktır diye düşünüyorum. Şimdi buradan önceki yeşil rengimizi alıyoruz. Çünkü çam ağaçları biraz daha koyu durur. Şimdi şuradan geldikten sonra şöyle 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 bence çok güzel oldu. Şu fırçanın dokusuyla biraz arada da boşluk bırakalım ki şöyle biraz eğimli eğimli çizmemiz lazım. Buralarda kısa kaldığı için uçlarını Şöyle yaptım. Ay çok güzel oldu. Ben şu an çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Yerlere de çimen çizeceğiz az sonra. Şimdi tekrardan bu sefer bütün odunlarını yapıp öyle şey yapmak istiyorum. Şimdi şuraya doğru, şuraya doğru bir referans çizgisi mi diyeyim, ne diyeyim artık yani. Onun gibi bir şey çizdikten sonra şuradan da dere akacak bu arada. Şu ağaçların yerini daha iyi görmem lazım. Çok güzel oldu. Ay bu ne kadar bir mükemmelliktir. Anne şu an bir baksana. Ne düşünüyorsun? Güzel olmuş mu?
Hı hı. Hı hı.
Çok güzel değil mi? Çok tatlı. Daha videonun dokuzuncu dakikasına gelmişiz. Muhtemelen yaptığım düzenlemeyle daha kısa bir dakikaya düşer ama dokuz dakikada anca şu kadar ilerleme kaydetmişim. Helal bana. Bunların üstüne kar da yağacak. Bu biraz daha küçük. Maşallah küçük ama. Ay bu çok kötü durdu. Ben bunu siliyorum. Tekrardan bunu alıyoruz. Daha küçüğünü yapmak için. Dipnot geçeyim. Benim de resim yeteneğim hiç yoktur bu arada. Sadece böyle dijitalde hobi olsun diye çiziyorum öyle. Evet, annem de sıfır tepki sudoku çözüyor burada ama olsun. Evet, ağaçlar giderek küçülüyor. <laughs> Matruşka bebek gibi diziliyorlar. <laughs> Artık ağaçlar sanki ağaç değil de çalı olmaya başlıyor. Yerlere daha çimen de çizeceğiz tabii. Arka plan boş kalmasın. Aa, bu bayağı bodur bir ağaç oldu yani. Biraz daha ince mi çizseydim acaba? Çünkü çok böyle şişman ve kısa duruyor o zaman. Bence ben biraz daha incelteyim. Ha bak şöyle daha düzenli durdu en azından. Biraz daha böyle çalıları birbirine değse herhalde el ele tutuşup halay çekmeye başlayacaklar. <laughs> Baksana anne. Hem matruşka bebek gibi dizilmişler hem de halay çekecek gibi duruyorlar bak. Nasıl?
Güzel. Hepsi birbirine benziyor çamların.
E çünkü çam hani <laughs> ağaç aynı ağaçları birbirine benzer yani normal. Niye öyle dedin ki şimdi?
Öyle.
Neyse. Arkalarda da ağaç olacağı için ben şu aa yanlış şey yaptım. Kahverengiyi alıyoruz hemen. Arkalara da şöyle şöyle. Bunların gövdelerini çiziyoruz. Evet, bunlar böyle iyice karışacak yalnız. Bu, bence bunların rengini de farklı yapalım. Şimdi ar- arkada durduğu için aa arkada da duruyor gibi olamaz ki şimdi ben nasıl görüntüyü vereceğim? Neyse daha koyu olsun çünkü arka planda kalacak. Şöyle bir şey olsun. Aradaki renk farkı da belli olsun. Ay en önde bu varmış gibi durdu şu an. Şöyle. <laughs> Katman. Keşke Canva'daki gibi katman şeyi olsa. İnceltelim şöyle iyice. Kalemi saydamlaştırdım. Daha dikkat çekmiyor en azından. Şimdi şu arkalara da şöyle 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 bir şeyler yapsak arkadaymış gibi gözükür mü?
Gözüküyor diye kabul edelim hadi. Aa, gerçekten arkada varmış gibi duruyor. Bak şurası boş kalmasın. Ben ona gövde de çizeyim yoksa boş yere. Ay çok güzel oldu. Evet, hayatımda çizdiğim en güzel orman resmi. Şu işaretlediğim yerin altına bakarsanız bu dümdüz. Diğerleri böyle gittikçe şey oluyor. Bu çok düz kalmış ama olsun. Şimdi arkası biraz renksiz kaldı ama şimdi bu karlı bir hava olacağı için şuradan hemen kahverengimizi alıyoruz. Şöyle, şöyle buradan da dere akacak. Tekrardan bir yeşil. Bunu da şöyle neon yeşil yapmıyoruz tabii ki de. Tam böyle çimen olacak gibi. Bunu da kuru yüzeyde yok, bunu kullanıyormuşuz zaten. Karıştırma fırçası ikiye bakalım. Aa yok, bu hiç şey gibi durmuyor. Neyse, bizim fırçamız güzel bence. Tam şöyle çimen gibi de durur. Etrafı biraz Narnia günlükleri gibi yapacağım. Önce nehri çizeceğiz tabii ki de. Tabii nehir için şöyle bir mavi tonunu ayarlayacak olursam böyle biraz grimsi olmalı ki biraz etrafın soğukluğu belli olsun. Şöyle iyidir bence. Çünkü tam mavi olursa etraf yaz gibi olur. Kış gibi olmaz. Bunu ne yapınca nasıl duruyor öncelikle? Tabii biraz şey yaparak. Oo. Vay vay vay. Çok güzel oldu bu. Şimdi bu biraz araya koyu şeyler atacağız araya. Şöyle biraz mavi durmalı. Hatta bir tık daha lacivert durmalı. Çok güzel oldu. Bunu da inceltip şöyle. Hatta biraz daha da inceltebiliriz. Zaten şöyle. Hatta biraz daha kesik kesik bile çizebiliriz yani. Biraz aralar beyaz beyaz kaldı ama evet, taşıyor resmen maşallah. Şimdi buradan normal bir şekilde beyazımızı alıp buradan fırça olarak bu değil, sulu boyayı alıp sıçratma seçeneğini, zaten sıçratma seçeneğini seçerek buradan böyle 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 böyle. Oo, bir dakika. Biraz daha ince mi yapsam daha güzel gözükür. Evet, biraz daha ince yapınca daha güzel gözüküyor. Bence çok güzel oldu. Buralara da hatta karlar birikmiş olsun. Tabii arka planı da yapmamız lazım ama çok açık bir, işte şöyle bir mavi ile şöyle sulu boya seçeneğinde ama yuvarlak fırça seçeneğine tıklıyoruz. Zaten bu gözükmüyor ki. Bu sulu boya olduğu için biraz gözükmüyor yani. Bu ne? Ha, bunlar olmaz. Belki şu hava fırçası olur. Bulutlar seçeneğinde olsa evet güzel olur.
Oo, çok iyi boyuyor bu. Ama biraz inceltmek lazım bunu. Bu renk fazla koyu kaldı. Bu kadar açık hayal etmemiştim. O zaman şöyle bak, böyle bu renk daha tatlı oldu. Orman resmimiz bitti. Saat de zaten on olmuş. O zaman ben videoyu burada kapatıyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi geceler.